Bakalım kapaklarımızın altında ne varmış? Vay be, en sevdiğim Hubba Bubba sakız. Bende de şeker var. Gerçi içinde korkunç bir şey saklı. Bak Suzy, bu kocaman bir hamam böceği. İğrenç. Ne kadar çabuk yersen o kadar kolay olur. Muhtemelen haklısın. Belki bu şeker o kadar da kötü değildir. Aslında çok lezzetli. Bu kadar endişelenmemeliydim. Hadi Suzy, şimdi sakız denemek sıran sende. Tamamdır. Sakızın içinde kesinlikle bir sorun olmaz. Hemen onu böyle alacağım ve solacağım içime. Tabii ki. Ah, bu ne böyle? Korkunç, bu bir hamam böceği. Ve şimdi dev baloncuk zamanı. Ay, iğrenç. Aman tanrım. Suzy, dikkatini dağıtmak istemiyorum ama üzerinde kocaman bir hamam böceği var. Ve şimdi senin üzerinde değil, senin baloncuğunda. Defol git buradan. Aa, ben onu öldürdüm mü? Aa, hayır, seni şerefsiz, git buradan. Senin yüzünden yapış yapış oldum. Kendi. Kapakların açma zamanı. Suzy, bu kez sen aç. Vay be, jelibon gözlere bayılırım. Özellikle onları yemeden önce onları lezzetli bir şeye batırdığınızda. O zaman onlar inanılmaz derecede lezzetli oluyorlar. Tüm bu şeyleri meyve suyuyla içmek daha da lezzetli. Süper. O zaman bakalım bende ne var? Benim de çok havalı bir şeyim var. Bir tabak dolusu top. Çok güzel görünüyorlar. Sadece güzel değil, aynı zamanda inanılmaz derecede lezzetli. Aha, peki arkadaşınla paylaşmaya ne dersin? Hayır. Sen benimle paylaşmadın, o yüzden ben de paylaşmayacağım. Aa, hayır, yardım edin, boğuluyorum. Ah, panik yapma. Ben her şeyi hallederim. Vay canına. Teşekkür ederim arkadaşım. Benim yanımda olman çok güzel. Rica ederim. Kıpırdama. Bu sefer önce kapağı ben açacağım. Ah, Mentos, süper. Bu şekerleri çok seviyorum. Gerçi bazen biraz sert oluyorlar ama sorun değil. Kendi, sende ne var?
Okay.
Bakalım. Vay be. Bana lollipop tadında çilekli gazoz verdiler.
Harika bir şey değil mi? Eller serbest, gazoz ağzımda. Aa, ben deneyebilir miyim? Daha neler, bu benim için. Öyle mi? Bakalım senin şişelerine şeker koyduğumda nasıl olacak? Mutlu olacak mısın? Ne yaptın sen? Bu ne böyle? Hayır. Vay be. Sanki ağzım değil de yanardağım varmış gibi hissettim. Senin yüzünden artık sırılsıklam oldum. Benim yüzümden mi senin suçun? Hadi taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Öyleyse kapağı ilk ben açacağım. Vay be, bu sefer bir sürü farklı mavi şey aldım. O zaman bende de bir sürü pembe tatlı şeyler var. Süper. Sanırım bu şişeyle başlayacağım. Çok ilginç görünüyor. İçinde ne var acaba? İçinde tatlı bir meyve suyu var. Bu arada inanılmaz derecede lezzetli. Ben de gazozla başlayacağım o zaman. Ama onu yemek sadece çok sıkıcı. O yüzden kendime kokteyl yapacağım. Şimdi jelibonların tadına bakalım. Önemli olan hepsini yemektir. Attım ve yakaladım. Onlar inanılmaz derecede lezzetli. Onları hayatım boyunca yemek isterdim. Aynen. Jelibonlar çok iyi. Ve benim gelecekteki kokteylim için harikalar. Ve kokteylin temeli pembe meyve suyu olacak. Bu arada meyve suyum inanılmaz derecede lezzetli. Suzy, neden böyle bakıyorsun? Aa, sana hiç ihtiyacım yok. Bakmıyorum tabii ki. Şu an kendi patlayan şekerimi yiyorum. Ay çok havalı, süper. Pekala, geriye kalan tek şey marshmallow. Lezzetli şey. Ve marshmallow ne kadar çok olursa o kadar lezzetli olur. Evet Suzy, ne kadar sabırsızsın. Benim marshmallow'um da kokteyle gidecek. Ve bu arada neredeyse hazır. Geriye sadece bir pipet kaldı. Aa, Candy, ben de senin kokteylin tadına bakabilir miyim lütfen? Hayır, hepsini bir seferde yemezdin. Şimdi otur ve lezzetli kokteylimi kıskan. Ah, öyle mi? Hayır, yine de onun kokteylinin tadına bakacağım. Ve bu konuda bana uzun bir pipet yardımcı olacak. Sen ne yapıyorsun Suzy? Beni fark etmiyor bile. Öyleyse neden sadece kokteylimi değil, aynı zamanda bu güzel şeyin tadını da çıkarmıyor? <laughs> Muhtemelen çok lezzetlidir. Bu ne tür bir pislik? Ay, bu bir balık. Nefret ederim. Bakın ne kadar iğrenç. <laughs> Neyin var senin? Aa, bence başkalarının kokteyllerini çalmaman gerekiyor.
Kendi bu sefer sen aç. <laughs> Şaka yapıyorum, ben açacağım. Vay canına. Lollipopum ne kadar tatlı. Çok orijinal bir şey. Tadına bakalım. Evet, leziz.
Awesome!
Bunun içinde bir şey var. Hadi daldıralım. Böylece daha da lezzetli oldu. Bayıldım. Bakalım bende ne var? Bende de iki tane tatlı şey var. Sıvı şeker ve yüzük.
Okay.
Elmas yerine kocaman bir şeker var. Biliyor musunuz? Ben şekerleri çok severim. Ve bu arada sıvı şeker ekledikten sonra %100 daha da lezzetli olacak. Nefis şey ve ekşi. Ben de yalayabilir miyim? Yalamak mı? Hayır. Neden tatlılarımızı birleştirmiyoruz? Lollipoplarıma sıvı şeker ekleyeceğim ve sonra onun hepsini tozuna batıracağım. Bence bu çok zekice. Mükemmel, iyi fikir. Hadi deneyelim.
Cool!
Hadi tadına bakalım. İnanılmaz tadı var. Hem ekşi hem de tatlı. Ben çok sevdim. Aynen. Pekala, şimdi ilginç bir şey olacak. Hey büyük anne, uyuma. Aa, evet. İşte ilk görev. Pankek. Pekala, neden oturuyorsunuz? Pişirin. <laughs> Bu benim en iyi yemeğim. Zaman kaybetmeyelim. Torunum uzun zamandır aç oturuyor. Sobayı açıyoruz. Kepçeyi alıyoruz. Hamuru alıyoruz. Ve kızartın. Bu çok kolay. Torunum için ilk pankek hazır.
I've got it.
Ne yaptınız ya? Hiç ilginç değil. Kız kardeşim için en parlak pankekleri yapacağım. Kesinlikle benim fikrime bayılacak. Döküyoruz. Şimdi biraz renk ekleyelim. Ve biraz daha. İyice karıştırın. Vay canına. Çok havalı görünüyor. Şimdi tavaya gidiyor. Sanırım hazır. Yanmadan önce tabağa geç. Gökkuşağının tüm renklerinde pankek yapacağım.
Awesome!
Tamamdır. Pankeklerimi tereyağı ve akçaağaç şurubu ile süsleyeceğim. Leziz.
Cool! Ne kadar güzeller. Çok renkli. Onlara marshmallow ekleyeceğim ve kesinlikle kazanacağım. İşte bu. Harika olacak. Lezzetli bir şey. Ağzım sulandı.
Okay.
Biraz da renkli süsler ekleyeceğim ve servis yapabilirsiniz. Harika oldu. Çocukların tatlı yemeleri kötü bir şey. Bu yüzden yemeğimi haşlanmış yumurtayla süsleyeceğim. Bir tencereye su alıp sobanın üzerine koyarız, karıştırıyoruz ve kaynar suya çiğ yumurta döktüğümüzden emin olun. Tüm sır bu. Pankeklere biraz jambon ekleyip salata ile süsleyeceğim. Yemeğimiz neredeyse hazır. Yumurtanı dikkatlice çıkarıyoruz ve pankeklerin üzerine koyuyoruz. Son dokunuş, maydanoz serpin ve servis yapabilirsiniz. Kendimle gurur duyuyorum. Ay pislik. İşiniz bitti mi? Hadi deneyelim. Vay canına, hepsi çok lezzetli. Sanırım şununla başlayacağım. Ha? Bu oldukça lezzetli. Vay canına, çok parlaklar. Ve çok lezzetli. Bu açıkça benim favorim. Pekala, burada neyimiz var? Ay ne korkunç, denemeyeceğim bile. Renkli pankek kazandı. Bu çok lezzetli. Yaşasın. Şimdi pizza istiyorum. Oh evet. Yaparız. İyi seçim. Önce bir parça hamur keseceğim. Domates salçasını alıp pizzamıza iyice süreceğiz. Dikkatlice yapmamız gerekiyor, bir yere dağılmasın. İşte böyle. Fırçamın her zaman el altında olması ne güzel bir şey. Onun yardımıyla yemek pişirmek çok daha hızlı. Bol bol peynir rendeledim. Çok lezzetli olacak. Ve sonunda sucuklar. Pizza neredeyse hazır. Ne yapıyorsun sen? Ay! Ups. Ah, ne tam bir sakarsın. Oh, pizza kayboldu. Ne, bu benim için mi? Çok teşekkürler. Bir fikrim var. Tatlı bir pizza yapacağım ve en havalı olacak.
O sos yerine marshmallow ekleyeyim. Pizza çok lezzetli olacak. Burada neyimiz var? Skittles, tam gereken. Böyle rengarenk dizelim. Baksanıza. O mükemmel.
Oh, come on!
Sıra dışı bir şey bulmamız gerekiyor. Evet, bir fikrim var. Pizzamı siyah boyayacağım.
Oh, come on!
Biraz boya ekleyip yayıyoruz böyle. Siyah pizzamın temeli hazır. Domates sosunu alıyoruz. Ve hamurun üzerine eşit olarak yayıyoruz.
Oh, man!
İşte böyle. Neredeyse bitti. Tabii peynirsiz bir pizza olamaz. Bol bol ekleyelim. Oldu. İçeriğini ekleyelim. Böyle sıradıcı bir pizza için deniz ürünlerin mükemmel olacağını düşünüyorum. Evet, bu çok güzel. Şeflerimiz pizzalarını fırına göndermeye hazır. Ve hazır. Sıcak pizzalar masaya servis edilebilir. Oh hayır, pizzama ne oldu? Mahvoldu. Benim pizzam çok iyi. Ne hoş bir koku. Deneme zamanı. Vay canına. Bu garip pizza da ne böyle? Siyah mı? Ve neden üzerinde kabuklar var? Iy. Vay canına, ne kadar parlak pizza. Deneyelim. O garip ama işe yarayacak. Sırada ne var? Bu benim en sevdiğim. Sucuklu. Evet, bu pizza kazandı. Teşekkürler torunum. Afiyet olsun. Şimdi dondurma istiyorum. Torunum için en lezzetli dondurmayı yapacağım. Tabii ki ona pasta ekleyeceğim. Tatlı ne kadar seveceğini hayal edebiliyorum. Tamam, önemli olan başlamaktır. Tamam, hayır, en önemli olan her parçayı iyice kesmektir. Bu nedenle onu kesiyorum hızlıca. Bu ne? Neden bisküvi içindeyim? Genç adam, kendinize ne izin veriyorsunuz? Aa, kusura bakma, biraz kaptırdım kendimi. Daha kolay ne olabilir ki? En iyi dondurmayı yapacağım.
Evet, mükemmel olacak. Yine de her zamanki gibi. Süsleme zamanı. Biraz limon kabuğu rendeleyeceğim. Herkes turuncuyu sever. Ve nane yaprağı olmadan nereye gidebiliriz ki? Ve şimdi gizli malzemem. Buharlı su ekliyorum.
Oh, really?
Ne kadar güzel. Yine saçmalık şey buldu ve seviniyor. Sevgiyle yemek yapmak gerekiyor. Sadece böyle yemek lezzetli olabilir. Görünüşe göre bir şeyler ters gitti. Ah, bu yeni modern yemekler. Neredeyse bitti.
Okay.
En sevdiğim şurubu dökmem kaldı ve torunuma ikram edebilirim. Pekala, işte hazır. Güzellik. Pekala, dondurma hazır. Geriye kalan tek şey onu bir kaseye koyup böyle yuvarlamak.
Okay.
Sanırım doğru yoldayım. Havalı görünüyor. Ve krem şanti olmadan bir yere gidemeyiz tabii ki. Kız kardeşim onlara bayılır. Harika. Süslemek için Skittles alacağım. Çok parlaklar. Dondurma çok güzel olacak. Ve ayrıca en sevdiğimiz Oreo kurabiyesi ve biraz tatlı çubuklar ekleyelim. Bir şey eksik. Vay canına, çikolata şurubu. Senden biraz alabilir miyim?
Okay.
Harika, son dokunuş. Teşekkürler.
I've got it.
Dondurmanızla övünmeye hazır mısınız? Öyleyse devam edelim. Nereden başlasam? Vay canına, burada ne kadar çok şey var. Deneyelim. Bu hayatımın en lezzetli dondurması. Çok lezzetli. Tamam, burada ne varmış? Hey, neden üzerinde yaprak var? Bu garip bir şey. Tamam, bu yaprak olmasın. Ay, ne korkunç. Bunu yemek istemiyorum.
Hey, you!
Tamam, sonuncusu deneyelim. Ah, bu da garip. Ama oldukça lezzetli.
Oh, man!
Tamamdır. Bu dondurma kazanıyor. Evet, ben kazandım.
Come on!
Acaba orada ne var?
Uh-oh!
Ben hemen açmak istiyorum. Ve bu limon galiba. Benim de suşim var. Benim sıram. Aa, bu çikolata en sevdiğim Toblerone. Tamam, ben çok şanslıyım. İyi ki bu çikolatayı aldım. Baksanıza, çok güzel ve çok lezzetli. Kokusu da müthiş. İnanılmaz. Bir fikrim var. Şimdi onu birçok küçük üçgenlere ayıracağım. İşte bu.
Vay be. İşe yarıyor. Samuray olmak ne kadar zormuş ama böylesi çok daha iyi. Hazır, yakaladım. Vay canına, tekrar yapsana. Tamam, sadece sizin için. Hazır. Evet, <laughs> neredeyse yaptın. Sadece çikolatayı dağıttın. Tamamdır, şimdi benim sıram. Bunun tadına bakalım. Dur bakalım. Al sushi çubuklarını. Onlarsız da başarabilirdim ama. Hayır, onlarla dene. Of, alamıyorum. Çok zor. Ben çubuk kullanmayı istemiyorum. Ama böyle yapabilirim. <laughs> Çok akıllıyım bence. Bu şekilde hiçbir sushi'yi tutamayacaksın. Tuttum ve yedim bile. Baksanıza, takıyorum. Böyle şiş gibi oldu. Ne kokuyor? Sushi kokuyor. Hayır, onlar benim. Of, bu hiç adil değil. Benim için her şey adil. Barbie üzülme, limonun var. Ha, çok komik Alex, şaka mı yapıyorsun? Kim limon sever ki? Tamam, tadına bakalım. Ha, çocuklar bu çok ekşi. Ah, çocukların dikkati dağıldı, bu benim şansım. Aa, tamamdır, gidin buradan. Beni rahat bırakın. Hey, yemek yememiz gerekiyor. Ne yapıyorsun? Aa, tamam, sonuncusu kaldı. Baksanıza. Onu da yiyeceğim.
Wow.
Ne? Bu ne böyle? Bakın, bu bir limon temizleyicisi. Kabuğunu çıkaracağım ve o kadar da ekşi olmayacak. Hoşça kal. Barbie. Aa, özür dilerim. Dikkatli ol. Çok iştah açıcı görünüyor. Aa, hayır, inanılmaz derecede ekşi. Çocuklar yardım edin. Kendimi kötü hissediyorum. Aa, hiçbir şey göremiyorum. Çok komiksin.
Oh.
Tamamdır. Su verin bana. Yaşasın. Böylesi çok daha iyi. Süper. Çocuklar, ben başlayabilir miyim? Vay be. Bir dilim kek. Müthiş. Vay canına, şanslısın.
Oh.
Aa, bu ne böyle? Noodle. Yani fena değil aslında. Barbie, sende ne var? Bilmiyorum, bakalım. Bu bir pizza. Bayıldım. Kocaman. Süper. Çocuklar, ben başlayabilirim.
Dursana, tüm meyveleri bana ver. Çünkü daireler. Daire şeklindeler. Aa, tamamdır. O zaman yakala. Tamamdır. Ağzını aç. Ah hayır, yakalayamıyorum. Kes şunu May. Yani sen kendin istedin meyvelerimi. <laughs> Al bakalım o zaman. Hayır, artık istemiyorum. Tamam, lezzetliymiş aslında. Tamamdır. Şimdi kimse beni durduramaz. Ne kadar yumuşacık bir kreması var. Bayıldım. Bu çok lezzetli, duramıyorum. Sen tam bir pisliksin. Merhaba sevgili pizzam. Özledin mi beni? Hey, ne yapıyorsun? Pizza üçgen, o yüzden benim. Duramıyorum, resmen çok lezzetli bir şey. Hayır, o benim pizzam, ver bana. Hayır, ver şunu bana. Asla. O üçgen benim olmalı. Ama yuvarlak, baksana sucuklara. Ya durun, ne yapıyorsunuz? Saçımı mahvettiniz. Ya ne yaptın sen? Görürsün şimdi. Al, parça parça yaptım. Hayır, olamaz. Tamam, onu böyle de giyebilirim. Böylesi daha kolay. Alex, kes şunu. Burada her şey senin işten oldu zaten. Hazır. Keşke daha az olsaydı. Yeterli değil mi bu kadar? Bence yeterliydi. Hepimize yeterli. Ben açıyorum. Ah hayır. Kaktüs olamaz. Aa, hiçbir şey görmediniz. Hayır gördük. Aç onu. Ya siz yiyin. Of, tamam. Öyle olsun. Hadi ama. Onunla çabucak ilgileneceğim. <laughs> Ama çok acıtıyor. Yapamıyorum. Zavallı dudaklarım. Tamam, ye artık onu. Hayır. Kendiniz yemek istiyorsanız yiyin. Sen yemelisin onları. Tamam, bir fikrim var. Dikenlerden kurtulacağım. Vay be. Fena düşünmedin. Evet, hazır. Şimdi yiyebilirim. Ne tuhaf bir tadı var.
Ew, gross.
Ay, iğrenç kokuyor. Ups. Kaktüsü uzaklaştırmak gerekiyor. Dur bakalım. Ben yiyeceğim. Dondurma harika. Bir saniye. Vay be, iyi misin?
Görünüşe göre her şey yolunda. Barbie dondurmayı bana ver. Ama baksanıza daire ve daire benimdir. Ve ben dondurmayı bayılırım resmen. Öyle mi? Tamam, o zaman kimse almasın. Al bakalım. Aa, ne yapıyorsun dondurmama? Hayır, olamaz. Yaşasın. Şimdi dondurma bana geri döndü. Ve milkshake oldu dondurmadan. Vay be. Çok iyi. Külahı da çıtır çıtır. Ben de istiyorum. Of, çok şanslı. Tamam, benim sıram. Hadi aç şunu. Orada ne var acaba? Vay be! Sandviç. Çok sıcak ve mis kokulu. Hey, uzak durun. Bayıldım. Sulu domatesler, çıtır çıtır tost. Biraz hardal, dünyadaki en lezzetli sandviç. Tadına bakalım. Bir fikrim var. Hey, Alex. Ne var? Benim zamanım geldi. İşte böyle kesiyoruz ve şimdi kare değil de üçgen halinde mükemmel. Ne? Sandviçim nerede? Hey, bunu yapamazsın. Aa, dikkatinizi dağıttınız. Pardon, benlik bir şey yok. Peki ne yapacağım? Bir fikrim var. Umarım May daha acı şey sever. Ay, çok lezzetli. Şaka başarılı olacak galiba. Evet Alex, çok zamanında yaptın. Aa, hayır, yanıyorum, yardım edin. Şimdi sana yardım edeceğim. Tabasco sosu mu, kola mı? Tabii ki tabasco. Harika, şimdi al şunu. Ah, teşekkürler. Aa, daha sıcak oldu. Ne yaptın sen? Ups.